Şimdi bugünkü programda seninle şeyi konuşmaya karar verdik. Yani Kur'an'ın inşa ettiği zihin yapısı, nasıl bir zihin yapısı? Bunu biz burada konuşurken bir yandan da şuna dikkat çekmek istiyoruz. Yani sadece adalet ilkesi Kur'an'ın işte millete tanıtalım veyahut da bundan sonra konuşacağımız Kur'an'ın yönetim ilkelerini diyelim insanlara tanıtalım demiyoruz. Bir yandan şuna da dikkat çekiyoruz. Kur'an 7. yüzyılda Hazreti Muhammed'e vahyedildi. Nerede? Mekke ile Medine yöresinde. O dönemin tarihsel olarak bizim bildiğimiz bir kültürel seviyesi var, bir seviyesi var. O dönemde orada olan siyasi yapılar mevcut. İnsanların işte adalete, bilime bakışını kısmen biliyoruz. O dönemde vahyedilmiş bir kitapta böylesine bir adalet ilkesinin olması beklenir mi? Bilimsel görüşe bu kadar kapı açılması, bilim yapılması için bu kadar motivasyon olması beklenir mi? Bu kadar fikir özgürlüğü beklenir mi? Yönetim için böylesi ilkeler konması beklenir mi? Bir de bu açıdan konuya bakın diyoruz. Yani bu programda biz sadece Kur'an'daki adaleti anlatmaya çalışmıyoruz. Aynı zamanda Hazreti Muhammed'in peygamberliğinin delillerinden bir tanesi olduğunu Kur'an'daki zihin inşalarını savunuyoruz. Adalet de Kur'an'daki zihin inşalarına bir örnek. 7. yüzyıldaki bir insandan böylesine bir zihin inşasının, böylesine bugün dikkat çekeceğimiz gibi zihin inşalarının yapılması beklenmez diyerek de buna dikkat çekiyoruz. Mesela işte adalet ilkesi dedin hocam. O dönemdeki şunu görüyoruz. Mesela Hz. Muhammed'in indiği bölgede yaygın olan unsurlardan bir tanesi kabileyi ön plana çıkartmanın önemini görüyoruz. Evet, bir adalete insanlar önem veriyorlar ama nasıl önem veriyorlar? Kendi kabilelerinin içinde olduğu müddetçe adalet önem veriyorlar. Ama başka kabilelerle kendi kabilesi arasında bir sorun olduğunda ne pahasına olursa olsun kabileciliği görüyoruz. Ya da biz beyaz ırkın üstünlüğünle ilgili tezlerin dünyada hatasının yaygın olarak anlaşılması bir yüzyıl bile değil. Bakın bir 20. yüzyılda anlaşıldı. 20. yüzyılın ilk yarısına girsek işte Amerika gibi birçok yerde aynı yerde yemek yiyemiyorlar birçok kafede. Zencilerin girmesi daha 20. yüzyılın ilk yarısında bile yasak. Yani bir yüzyıl bile geçmedi aradan. Değil mi? Irka dayalı ayrımlar. O ırka dayalı ayrımlar adaletin bir parçası olarak görülmemiş dünyada. Dünyanın birçok yerinde görülmemiş. Ama Kur'an'da baktığımızda ırkların çeşitliliği bir ayrımcılığın unsuru değil, bir Allah'ın yaratmasındaki çeşitlilik olarak, zenginlik olarak sunuluyor. Şimdi buna bu gözle baktığımızda yani 7. yüzyıldaki o ırklara dayalı ayrım, kabile, herkesin kendi kabilesini öncelikle tutması ve Kur'an'ın bunlara karşı çıkmasını gördüğümüzde Kur'an'ın işte 7. yüzyılda bunları söylemesindeki olağanüstülüğü fark ediyoruz. Çünkü Hazreti Muhammed'in peygamberliğini inkar edenlerin iddiası ne? O kendini çağını aşan bir zihne sahip değildi. Kendi o çağ, sadece çağın bir insanıydı. Kur'an'da o çağındaki bilgisiyle yazıldı ve Kur'an'ı menfaati için uydurdu. Değil mi? En yaygın iddia bu Hazreti Muhammed'de. Burada tabii biz neyi göstermeye çalışıyoruz? Bir, Kur'an o çağdaki bir insanın zihniyetiyle yazılmış bir kitap değil. İki, Hazreti Muhammed bir kabileye mensup, işte Kureyş'e mensup, bir ırka mensup, beyaz ırka mensup, bir cinse mensup, erkek. Fakat eğer ki Kur'an'ı kendi menfaatleri için uydurmuş bir insan olsaydı, işte beyaz ırkı kayıran ifadeler, Kureyş'i kayıran ifadelerin mesela Kur'an'da olmasını beklerdik. Oysa Kur'an hiçbir insanın diğerine işte takva dışındaki hususlarda üstün olmadığını söylüyor. Yani Allah'ın dinindeki duyarlılık, Allah'ın dinindeki titizlik, Allah'a karşı sevgisi tipi unsurlarla bir insan diğer insandan ancak üstün olabilir. Yoksa cinsiyeti erkek veya kadın olması, bir kabileye mensup olup olmaması ve bir ırka, beyaz ırka veyahut da ne bileyim Japon ırkına veya zenci ırkına mensup olup olmamasıyla, yani Japon ırkından tabii sarı ırk demek daha doğru, sarı ırka mensup olup olması gibi unsurlara bunun alakası yok.